Merhaba arkadaşlar, Tonguç Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10 Mayıs'ta Türkçe dersinde dijital metinler ve medya metinleri konusunu işleyeceğiz. Hadi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, neler öğreneceğiz bugün? Dijital metinler ve medya metinlerinden bahsedeceğiz. Daha sonra medya metinlerini yorumlama hakkında konuşacağız sizlerle. Hadi bakalım, artık hazırsanız daha fazla vakit kaybetmiyoruz ve medya işaretleri ve sembolleriyle birlikte başlıyoruz. Öncelikle bakalım medya neymiş arkadaşlar? İletişimimizi sağlayan nedir bunlar? Radyo, televizyon, gazete, dergi gibi basın yayın organlarının tümüne biz medya diyoruz arkadaşlar. İşte bu dersimizde medyanın ne olduğunu öğrendikten sonra bir de medya işaretleri ve sembolleri var. Bakacağız bunların anlamlarını biliyor muyuz diye. Hadi bakalım devam edelim. Bir etkinlikle medyanın ne olduğundan bahsettik az önce sizlere. O zaman bakalım kimler anladı? Medya metinlerini birlikte işaretleyelim. Hangileri medya metinleridir? Haber metinleri medya metinleri midir arkadaşlar? Evet, haber metinleri için medya metinleridir diyebiliriz. Günlük gazeteler, bunlar da arkadaşlar medya metinleridir. Daha sonra bakıyorum ne var? Televizyondaki haberler. Evet arkadaşlar, bakın biz ne dedik? Televizyon, gazete, bilgisayarlar, telefon, bunlar nedir arkadaşlar? Medya araçları ve buradaki metinler de medya metinleri. Peki geldik paketlerin üzerindeki son tüketim tarihi. Sizce bunlar medya metinleri olabilir mi? Tabii ki hayır. O yüzden sonuncusunu işaretlemiyoruz ve devam ediyoruz bir etkinlikle daha. Şimdi arkadaşlar bizim bazı iletişim araçlarımız var bu medya metinlerinin kullanıldığı. Nedir bunlar? Hemen bakalım, burada 1 numarada bir gazete var mesela. 2 numarada bir ne var? Televizyon var. 3 numarada ne görüyorum? 3 numarada bir radyo var. 4 numaraya geldik. 4 numarada bir bilgisayar görüyoruz. Bunlar nedir? Bizim kitle iletişim araçlarımız. 5 numara, 5 numaradaysa bir dergimiz var. Peki arkadaşlar, işte bu kitle iletişim araçlarından aralarında bazıları yazılı öğeleri kullanıyor, bazıları görsel öğeleri kullanıyor, bazıları ise işitsel öğeleri kullanıyor. Şimdi sizlerle birlikte bunları eşleştireceğiz. Acaba hangileri yazılı, hangileri görsel, hangileri işitsel? Birden fazlasını kullananlar da olabilir. Yani bir iletişim aracı sadece bir tane öğe kullanacak diye bir durum yok. Hemen bakalım 1 numara için arkadaşlar.
Ya da şu şekilde ilerleyelim. Yazılı öğeleri kullananlar hangileri yazılı öğeleri kullanıyor? Gazetede yazılı öğeler var mıdır arkadaşlar? Evet, değil mi? Yazılı metinleri okuyoruz biz burada. Bir numarayı buraya yazdık. Devam ediyoruz. Televizyonda yazılı öğeler var mıdır? Evet, televizyonda yazılı bir metin de yayınlanabilir, değil mi? Televizyondan da okuyabiliriz bunu. O yüzden burada da 2 numarada da yazılı öğeleri kullananlar diyebiliriz. Ama radyo için böyle bir şey diyebilir miyiz? Tabii ki diyemeyiz. O yüzden 3 numarayı yazmıyorum. 4 numara aynı televizyonda olduğu gibi 4 numarada da yazılı öğeler kullanılabilir. Ve arkadaşlar dergi tabii ki zaten gazete ve dergi zaten başlı başına ne yapıyor? Yazılı öğeleri barındıran nedir? İletişim araçlarımız. Geldik görsel öğeleri kullananlara. Hangileri görsel öğeleri kullanıyor arkadaşlar? Gazete değil mi? Bakın gözümüze hitap ediyor zaten. Bizim için görsel öğeleri kullanan bir iletişim aracımız. Bir numarayı yazdık. Televizyon da aynı şekilde görsel öğeleri kullanıyor ama radyo öyle mi? Hayır arkadaşlar, radyoda görsel bir öğemiz yok değil mi? Daha çok dinlediğimiz bir iletişim aracı. 4'e geldiğimizde bilgisayar da tabii ki görsel öğeleri kullanır. Yine aynı televizyondaki gibi. 5'te dergi yine aynı şekilde nedir? Yazılı ve görsel öğeleri kullanan iletişim aracımız. Geldik işitsel öğeleri kullananlar. Acaba hangileri işitsel? Gazete için işitsel öğeler var mı arkadaşlar? Biz gazeteden bir şeyi dinliyor muyuz? Hayır, bir numara değil. Ama televizyon işitsel öğeleri kullanıyor. Radyo zaten sadece işitsel öğeyi kullanıyor. 4 numarada yine bilgisayarda işitsel öğeler var. 5 numarada var mı işitsel bir öğe? Hayır arkadaşlar, gazete ve dergi yazılı ve görsel öğeler kullanıyor demiştik. O yüzden yanıtlarımız bu şekilde. Etkinliğimizi tamamladık. Hadi o zaman başka bir etkinlikle, eşleştirme etkinliğiyle devam ediyoruz. Az önce gördüğümüz kitle iletişim araçlarından arkadaşlar hangileri basılı kitle iletişim araçları, hangileri dijital kitle iletişim araçları, bunları biliyor muyuz acaba? Hangileri basılı, hangileri dijital? Hadi bakalım bunları eşleştirelim arkadaşlar. Akıllı telefon. Akıllı telefon basılı bir kitle iletişim aracı mıdır yoksa dijital midir? Akıllı telefon nedir? Dijital bir kitle iletişim aracıdır. Günümüzde de artık sıklıkla kullanıyoruz değil mi? Böyle bu dijital kitle iletişim araçlarını basılılardan daha çok kullanıyoruz artık. Teknoloji ilerledikçe dijitalleşiyoruz. Akıllı telefonda dijital kitle iletişim araçlarından bir tanesi. Ama dergi, onu da farklı bir renkle yapalım. Çünkü dergimiz basılı bir kitle iletişim aracıdır. Gazete de aynı dergi gibi basılı bir kitle iletişim aracı iken radyo nedir? Radyoda dijital bir kitle iletişim aracı ve arkadaşlar bilgisayar nedir? Tabii ki o da dijital bir kitle iletişim aracıdır. Eşleştirmemizi tamamladık. Hadi o zaman başka bir etkinlikle devam edelim. Medya işaret ve sembollerinden acaba hangilerini tanıyoruz? Hadi hep birlikte anlamlarını yazalım.
Bu sembolü gördüğüm zaman ne anlıyorum arkadaşlar? İzlediğim bir içerik için bir beğeni yapacaksam ne yapıyorum? Bu sembolü arıyorum değil mi? Yani bu sembol nedir? Beğenme sembolü arkadaşlar. Peki ikincisi nedir? Bakın bir mektup zarfı gibi olan elektronik posta, yani e-posta sembolü. Bunu gördüğüm zaman ne yapıyorum? Oradan e-posta atabileceğimi anlıyorum. Ve geldiğimde 3 numaraya geldiğimde ne görüyorum arkadaşlar? Bu nedir? Hepimizin çok sevdiği böyle internet değil mi? İnternet erişiminin olduğunu gösteriyor bize. İnternet erişimiyle ilgili bilgi veren bir sembol. 4 numarada ne var arkadaşlar? Ayarlar, yani kullandığımız cihazın ayarları, cihaz ayarları. Şöyle kısaca ayarlar diyelim. Bu sembolü gördüğümüz zaman bu bize ayarları anlatıyor. Ve geldik izlediğimiz bir içerik ya da bir görseli paylaşmak istediğimiz zaman arkadaşlarımıza ya da ailemize, birilerine göndermek istediğimiz zaman neyi görüyoruz arkadaşlar? Bu paylaşım butonunun sembolünü görüyoruz. İşte bunun için ne diyebiliriz? Paylaşma diyebiliriz arkadaşlar. Bu sembol paylaşma sembolü. Ve geldik mikrofon. Mikrofon sembolü. Bunu gördüğüm zaman da ne yapabilirim? Örneğin bir ses kaydı yapacaksam bu sembol benim için önemli. Buna tıklamam gerekir. Ve arkadaşlar cihazımı kapatacaksam bu sembolü görüyorum. Buna da kapatma sembolü diyelim. Ve arkadaşlar örneğin bu videoyu izledikten sonra ne yapacaksınız? Yorumlarınızı belirteceksiniz değil mi? İşte bu sembolü gördüğünüz zaman da neyi anlıyoruz burada? Yorum yapma anlamına geliyor. Ne yaptık? Medya işaretleri ve sembollerinden bir kısmını sizlerle birlikte tamamladık. Ama tabii ki hepsi bu kadar değil. Daha fazla işaret ve sembollerimiz de var. Onu da yine sorularımızla ne yapacağız? Çözümleyeceğiz birlikte. Geldik şimdi medya metinleri yorumlamaya. Acaba medya metinlerini nasıl yorumluyorum? Öncelikle arkadaşlar bir medya metinini yorumlarken ne diyorum? Yazının, eğer bu bir yazılı bir medya metni ise ne yapacağız? Yazının konusu nedir? Şimdi konuyu biz biliyoruz değil mi? Konu ne demekti? Okuduğumuz bir şey hakkında neden bahsediliyor diyorduk değil mi? Bu içeriğin konusunu veriyordu bize. İşte biz bir metni yorumlarken öncelikle konusu nedir bunu anlamaya çalışacağız. Sonra şunu düşüneceğiz arkadaşlar. Yazılma amacı nedir? Yani bu metin neden yazıldı? Hangi amaçla yazıldı? Bize ne anlatmak istiyor? Bunu düşüneceğiz. Ve tabii ki hedef kitlesi çok önemli. Yani okuduğum bir metin acaba çocuklara mı hitap ediyor, gençlere mi hitap ediyor, belki kadınlara hitap etmesi için, belki de erkeklere hitap etmesi için yazılan bir metindir. Ya da ebeveynlere, anne babalara hitap etmesi için yazılan bir metin olabilir. Yani hedef kitlesi vardır bu metinlerin. İşte biz de bunu düşüneceğiz. Acaba bu metnin hedef kitlesi kim, kimlerdir, kimlere hitap ediyor diye bunu düşünmemiz lazım medya metinlerini yorumlarken. Ve tabii ki zararlı içerik var mı? Yani zararlı içerikten kastımız ne? Olumsuz örnek var mı? Kötü söz var mı içerisinde?
Buradaki metinlerin, okuduğumuz, dinlediğimiz metinlerle ilgili bunu düşüneceğiz. İçeriği bizim için zararlı mıdır? Buna da dikkat edeceğiz. Ve tabii ki okuduğumuz şey gerçek mi? Yani bizim her okuduğumuz bilgi gerçektir diyebilir miyiz? Tabii ki bunun garantisi yok. Bunları ne yapacağız? Biz yorumlayacağız arkadaşlar. Gerçeklik değeri nedir? Bunu da düşünmemiz gerekiyor bizim medya metinlerini yorumlarken. Peki o zaman geldik bu bilgi kaynaklarının güvenilirliklerine. Biz bu bilgi kaynaklarına, internetten eriştiğimiz bu bilgilere ne kadar güvenebiliriz? Ne yapmamız lazım güvenilirliklerini test etmek için, anlamak için ne yapmamız lazım? Öncelikle bir araştırma yapıyorsak birçok farklı kaynak kullanacağız. Yani bazen bir kitaptan okuduğumuz şey bile orada yazıyor diye doğrudur demeyeceğiz. Birçok farklı kaynak kullanacağız. Gerek internetten, gerek kitaplardan, farklı yerlerden ne yapacağız? Farklı kaynaklardan faydalanacağız. Birçok farklı kaynaklardan bilgimizi test edeceğiz. Doğru mu değil mi diye. Peki başka ne yapacağız arkadaşlar? Okuduğumuz bir bilginin kaynak ve kişi adresine bakacağız. Yani bir bilgiyi okuduk. Acaba bu nereden alınmış? Kaynağı nedir? Ya da bunu kim paylaşmış, kim yazmış, nereden almış? Bunlar bizim için önemli. Kaynak ve kişi adresine bakacağız güvenilirlik için. Ve tabii ki kişisel bilgilerimizi tanımadığımız kişilerle paylaşmayacağız. Bu da bizim güvenliğimiz için çok çok önemli. Bu şekilde bilgi kaynaklarına da baktıktan sonra bir etkinlikle bakalım kimler anlamış, doğru mu yanlış mı etkinliğini hep birlikte çözelim sizlerle. Öncelikle internet aracılığıyla ulaştığımız her haber doğrudur. Böyle bir şey diyebilir miyiz arkadaşlar? Her haber doğrudur diye bir şey olsaydı zaten az önce anlattıklarımızı boşuna anlatmazdık değil mi sizlere? Yani güvenilirlik önemli demezdik. Çünkü derdik ki internet aracılığıyla ulaştığım her bilgi zaten doğrudur derdim. Ama tabii ki böyle bir şey yok. Her haber doğru değildir. Doğruluğunu test etmemiz lazım. Farklı kaynaklardan araştırmamız lazım. Geldik 2 numaraya. Farklı kaynaklardan araştırarak bilgilerin doğruluğunu kontrol etmeliyiz. Tabii ki doğru. Az önce bundan bahsettik. Ne dedik? Farklı kaynaklardan bakacağız. Doğru mu değil mi? Kontrol edeceğiz. 3 numarada çok beğeni alan bilgi doğrudur. Bu mümkün mü sizce? Çok beğenisi olan, çok beğeni alan bilgiler her zaman doğru mudur? Hayır tabii ki. Beğeni bunun için bir ölçebildiğimiz bir araç değil bizim için, değil mi? Beğeni sayısına göre biz bilgi doğru mu yanlış mı diye bakmıyoruz. Bu yüzden yanlış bir bilgiydi. Ve geldik dördüncüye. Kişisel bilgilerimizi tanımadığımız kişilerle paylaşmamalıyız. Tabii ki bu bizim güvenliğimiz için önemli. O yüzden de dördüncüye doğru dedik. Yanlış doğru, yanlış doğru şeklinde etkinliğimizi de tamamladık sizlerle birlikte. Hadi o zaman bir soru gelsin.
Medya metinlerini yorumlarken aşağıdaki sorulardan hangisini sormamız gerekli değildir? Bakın, hangisini sormamız gerekli değil soruyor bize. Medya metinlerini yorumlarken acaba hangi soruları soruyoruz? Hemen bakalım. Olumsuz örnek barındırıyor mu? Bunu soruyor muyuz arkadaşlar? Tabii ki acaba bizim için olumsuz örnek, kötü içerik var mı? Bunu sormamız lazım. Bu gerekli bir şey. Bunu sormalıyız. Kötü söz içeriyor mu? Bu da yine aynı şekilde nasıl olumsuz örneğe bakıyorsak kötü söz içeriyor mu? Buna da bakmalıyız. Bu da bizim için önemli. Peki metin hangi tür yazı stiliyle yazılmış? Sizce bu medya metinlerini yorumlarken sormamız gereken bir soru mu? Yazı stili önemli bir şey mi bizim için? Sormamız gereken bir soru mu yorumda? Bu bir beklesin. D'ye bakalım. Metnin hedef kitlesi kimlerdir? Evet, ne demiştik? Bu metin kime hitap ediyor? Hangi yaş aralığına ya da kimin için yazılmış? Buna bakmamız lazım. O yüzden bunu da soracağız ama yazı stili, hangi yazı stiliyle yazılmış bizim için önemli bir soru değil. Cevabımız C seçeneğiydi. Ve bu sefer medya sembolü ile ilgili bir sorumuz var. Burada bir sembol görüyoruz. İşte yukarıdaki sembolün anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Hadi bakalım hangisiymiş bu sembolün anlamı? Birlikte cevaplayalım. Bunu gördüğünüz zaman şunu mu anlıyorsunuz? Düşünce belirtme, yorum yapma demek mi? Yoksa elektronik posta yani e-posta gönderme sembolü müdür bu? Bilgi veya görseli başkasıyla paylaşma sembolü müdür? Yoksa internet bağlantısının olması sembolü müdür? Hangisini anlıyoruz arkadaşlar? A mı, B mi, C mi yoksa D mi diyoruz? Ve tabii ki arkadaşlar doğru cevabımız D seçeneği. Çünkü bu işaret internet bağlantısıyla ilgili bir işarettir demiştik zaten. O yüzden D cevabını veren herkese buradan kocaman alkışlarımı gönderiyorum. Süpersiniz ve devam ediyoruz. Edemiyoruz çünkü dersimizin sonuna gelmişiz. Neler öğrenmişiz bir bakalım. Dijital metinler ve medya metinlerinden bahsettik. Medya metinlerini yorumlamayı öğrendik. Hangi soruları sormamız gerekiyor bunlardan bahsettik. Hadi o zaman şimdi ödevimize bakalım. Ödevimiz neymiş? 0'dan 4'e tüm dersler sayfa 64 ve 65. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları çözmeyi ihmal etmiyoruz. Zoru Bankası tüm dersler sayfa 66 ve 67. Burada ne varmış hemen bakalım. Burada da yine sorularımız var. Bunları da çözüyoruz arkadaşlar. Önümüzde bir bayram tatilimiz var. Hem dinleniyoruz hem ödevlerimizi yapıyoruz. Ve hadi bakalım ödüllü sorumuza da bakalım neymiş? Medya metinlerini kullanırken nelere dikkat edersiniz? Bir sonraki derste görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar.